Herkese yepyeni bir videodan selam. Bugün birlikte sıcak bir cila yapacağız. Ya ben de çok heyecanlıyım çünkü ilk kez deneyeceğim. Hayal ettiğim saçlar bu şekilde ve şu şekilde. Umarım o şekillerde olabilir. Elimdeki boyayı hemen gösteriyorum. Koleston Naturals 7.3 Karamel. Her zamanki gibi saçlarımızı dipten uca yağladık. Cila olması yağlamamamız gerektiği anlamına gelmiyor. Özellikle bu cilada ben içerisine saç kremi koymayacağım için dipten başlayıp yağladım. Bazen soruyorsunuz bana, saçımızı sadece açıp cila yaparsak istediğimiz tona ulaşır mı? Ulaşır. 1,5 bilemediniz 2 hafta istediğiniz tonda saçlarınız olmuş olur. Yani akar. Şimdi ben Garnier gümüş sarısını boyadım ama akmış hali, <laughs> bu arada örmüştüm, buralarda örükler var. Akmış hali bile ilk açılmış haliyle aynı renk değil. Çünkü boya oturuyor ister istemez. İlk katman böyle tam tonu akmış olsa da yine de küllülüğü, böyle o dengelemiş rengi kalmış oluyor saçımızda. Yani ben her zaman önce boyanması taraftarıyım. Açtıktan sonra boyayalım. Boya akınca cila yaparız. Hem de istediğimiz her tonda yapabiliriz. Yüzümdeki maske beni biraz germeye başladı. Hemen cilama başlayayım. Bir an önce yapıp bitireyim. Tamamen tahmini yollarla nasıl olur acaba diye oturup düşündüğümde güzel olabileceğini... Bunu bu şekilde bantlamaya ne gerek ya? Ne gerek bu şekil bantlamaya? Al, yırttım, iyi mi oldu? Tamamını boyayıp saçlarımı tekrar koyultamam ama bununla bir cila böyle bir karamel ışıltısı verebilir. Beğenmezsek de çok önemli değil. Zaten ciladır, akacak. İçerisinden her zamanki gibi bir oksidan ve bir boya çıkıyor. Oksidan ne kadar küçük. 50 mililitre diyor, 60 olurdu genelde. Olsun, küçük olsun, boyaya göredir. Bu da 50, doğrudur. Yine asla kaç volüm olduğu yazmıyor. Ya bunlar yazıyor da ben mi görmüyorum acaba? Ha? Sadece güzel bir yanı var. 25 mililitreyi şöyle şuradan belirtmiş. Bugün netlersen. Şurada bir yerde 25 mililitre diyor. Yani yarısını kullanabiliyoruz ve bu da çok çok güzel bir şey bence. Neyse, oksidanın volümü yazdı. %9 aynen şurada köşede yazıyor. %9 volüm, yani 30 volümlük bir oksidan. Ben no. Bunu kullanmayacağım elbette ki. Evet, bu arada cilaya oksidan koyacağım. Bu kez koyacağım. Oksidan koymamın sebebi saça biraz daha tutunsun istiyorum. En azından bir iki hafta beni götürsün istiyorum. Çok çabuk akmasın istiyorum. Hemen boyamızı açtık. Hop. Tekrar kullanacağımız için kapağı saklayalım. Boya kabıma buradaki çizgileri görüyorsunuz, biliyorsunuz zaten. Bir çizgi, ortasındaki çizgi olsun, uzun olsun. Bir çizgi boyamdan sıkacağım. Tam bu kadar. Gördüğünüz gibi bir çizgi. Oksidanım da aynı şekilde. Aynı şekilde. Ben yine 20'lik oksidan kullanacağım. 30'luk beni yorar. 20'lik oksidanım yine Igora'dan, biliyorsunuz. Bu zaten her zaman kullandığım <laughs> 5 litrelik. Miktarım bu.
Ay, şu an akıyor ama aynı miktarda. Boya ile oksidan miktarı aynı. Şimdi öncelikle bu ikisini bir karıştırmaya çalışacağız her şeyden önce. Boya miktarı şu an için çok çok az gerçekten. Çünkü ne kadar çok boya koyarsam saçım o kadar koyu olacak. Saç kremi kullanmayışımın sebebine gelecek olursam, saç kremi kullanmam gerekiyor aslında. Yani kıvam alması için bir saç kremi kullanmam gerekiyor. Ama dipleri uyguladığımda saç dökmesini çok arttırdığı için krem uygulamaktan çok korkuyorum. O yüzden birazcık şöyle suyla bir açmaya çalışayım. Eğer kıvamı yine çok çok cıvık gelirse ve bana asla yeterli olmayacağını düşünürsem işte o zaman saç kremi eklemek zorunda kalabilirim. Bu arada bu sesli gürültü de mi sizi çok rahatsız ediyor? Şöyle önüme alayım, belki daha az gelir. Karıştırıyoruz. Şimdi şu kadarcık, bak çok az görünmüyor ki. Çok azıcık bir su başta koyduk. Önce böyle 1-2 yemek kaşığı suyu ilk önce koyup iyice karıştırıyoruz. Az az koyup karıştırmak ve iyice böyle birbirine yedirmek çok önemli olacak. Gösterdiğim miktarda boyanız ve suyunuz bu şekilde karıştı. Küçük bir pet şişe alıp, evet yani bildiğiniz su şişesi. Onun içerisine bu yaptığımız karışımı döküp daha sonrasında suyla takviye yapıp miktarı arttırarak, ondan sonrası var ya en kolayı. Kapağı, pet şişenin kapağına bir delik açın. Onu da böyle bir iğnenin ucunu çakmakla yakarak olabilir. Bıçak sokarak olabilir. <laughs> Her türlü yol olabilir. Deliği açtıktan sonra böyle saçını sıktık. Oldu bitti sana cila. Bizim evde pet şişe yok. Tek kullanımlık plastikleri kullanmamaya dikkat ediyoruz. Almıyoruz. Siz de gidin alın demiyorum ama evde varsa uygulanabilir, kullanılabilir. En azından geri dönüşüm. İkinci kez kullanılmış olur. Bir noktada sürdürülebilirlik de budur yani. <laughs> Ben şu an bir pufun üzerinde oturuyorum. Pufumda da çok sevdiğim, aşırı sevdiğim, kendim ördüğüm bir örtü var. Şimdi onu kaldırayım ben buradan. Kıyamam. Bakınız ama nasıl? Çok çok tatlı değil mi? Şu anda cila karışımımızın içerisine su eklemeye devam ediyoruz. Yapacağımız tek işlem bu. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şu an cila acayip cıvık. Buna saç kremi kesinlikle eklemek gerekiyor ama ben eklemeyeceğim. Eklemeyeceğim. Keşke böyle bir sprey şişem olsaydı. Orada böyle pıs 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 yapardım. Cıvık. Hayır, evet cıvık. Cıvık ama süreceğim, ne yapayım, burada oturmuşum. Üzerimize en ama en kötü, hemen çıkardığında çöpe atılabilecek böyle eski püskü bir hırka. Neden hırka? Hemen çıksın. Boyam bakın tamamen duruyor, neredeyse tüm tüp dolu.
Neden atmıyorum boyamı? Boyamı saklıyorum. Cilayı beğenirsem, vay ne kadar hoş ve ne kadar güzel oldu, ben artık hep bu cilayı yapacağım dersem boyamı kullanmaya devam ederim. Bütün tüp duruyor. Bakın şuradan bir pıt sıkmışım. Pıt. Netlemiyor da. Neyse hadi şunu bir uygulamaya başlayalım. Ne olacak bilmiyoruz yine. Abla, saçların neden kuru? Cila ıslak saça yapılmaz mı? Zaten ben çok cıvık bir cila karışımı hazırlıyorum. Bir de saçım ıslak olduğunda şapur şupur akıyor. Bir boyayı tutaydım ya saçta hani. Çok çok cıvık. Bak su ya su. Ha? Bu böyle olmayacak. Şimdi hemen cilam dökülüyormuş ya kız. Aa, olmayacak işler. Bakın şimdi neler olacak. Şimdi saçımızı parçalara ayıralım. Önce ikiye ayıracağız bildiğiniz gibi. Şöyle. Sonra ikiye daha ayıralım. Dipten başlayıp uca doğru cilalayalım. Evet, ne zamandır bunu yapmamıştım. Yapayım. Kafama böyle bunu koydum. Alnıma akmasın ama yüzümde maske var. Sakın sakın ha. Ben yaklaşık yarım saat kadar bekleyeceğim. Çünkü boyanın saçıma tutunmasını istiyorum. Sizler bu süreyi 15-20 dakika arasında da bırakabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Yine damlatıyor damlatıyor. Bitti. Şu anda ışıktan tabii ki hiçbir şey belli değil. Siz diyorsunuz ki hani ne oldu? Ne boyadın? Hiçbir şey fark edilmiyor. Çok çok haklısınız. Bence de hiçbir şey gerçekten fark edilmiyor. Işıktan dolayı ama size böyle videonun sonuna öncesi sonrası bir yaparım. Ve dışarı çıktığımda da mutlaka böyle video çekerim. Çünkü yani ne oldu değil mi? Ama oldu. Bir şeyler mutlaka oldu. O hafif böyle nasıl anlatayım size? Şu gözükmüyor da. Çok minik attı böyle o. O karamel ton çok böyle minik attı bak. Ve böyle ışıl ışıl bir renk oldu. Çok daha tatlı, çok daha soft bir renk oldu saçlarım. En önemlisi de böyle parlak, cartlak yerler vardı. Cırtlak renkler ya da böyle işte şuralarda hafif böyle daha açık koyulu renkler vardı. Şu anda gördüğünüz gibi hepsi aynı renk ve çok tatlı bir ton oldu. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Şimdi dışarıya çıkacağım çok daha net görebilin diye. Çünkü bu ışıkta gerçekten tüm saçlar aynı renk görünüyor. Gün ışığından faydalanmıyorum. Bir ring light var arkada.
Daha saçım kurumamış. Kurutayım, çıkayım, dışarıda da bir görüverin. Dedim ki iyice göstereyim. Paris çıkıyor mu? <laughs> Paris çıksın. İyice kabarttım. Elektriklendi. Karamel macchiato ya. Olmadı. Ya oldu aslında ama bir ton ya o kadar az ki. Keşke böyle iki tüp sıkmış olsaydım. Hani iki çizgi. Bir çizgi sıkmıştım ya. İki çizgi sıkmış olsaydım şu anda bebek gibi bir ton olacaktı. Şimdi de yine güzel bir ton ama yeteri kadar çok değil. Çok çok az. Değil mi? Aradaki fark. Dedim dışarı çıkınca anlayacağım ama o da olmadı. <laughs> Neyse videoyu kapatıyorum. Herkes çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dur gölge. Heh. Beğenmeyi, abone olmayı falan filan. Bye.